Hadi birlikte bir hayal edelim.
Hımm.
Sen böyle kainatı yaratan, bizleri yaratan, işte bu güzel meyveleri yaratan, o güzel çok seviyorsun denizi, denizi yaratan Allah'ı hayal etme, gözünün önüne nasıl bir şey geliyor? Bir anlatsın bakalım. Onun hayal gücünü bir kullanalım basamak olarak.
Hı hı.
Hem biz de onun kafasının içindeki o şeyi, görselleri tespit etmiş oluruz bu sayede.
Güzel.
İlerleyen günlerde yeni gelecek sorularda bunları metafor olarak kullanırız. Bizim de böyle elimiz zenginleşir. O bir anlatsın bakalım. Sonra da bizim hani onu görmenin ancak işte cennette mümkün olacağını, tam anlamıyla aslında bir şeye benzemediğini, benzeyemeyeceğini güzel güzel basit bir dille ebeveyne anlatabilir yaş grubuna göre ama.
Hı hı. Evet.
Eğer mesela yaşı tam olarak bunları bile anlamayacak kadar küçükse, çünkü anaokulunda mesela 4 yaşında oluyor çocuk.
Hı hı. Tabii.
Bir şekilde dini eğitimler başlıyor biliyorsunuz.
Hı hı.
Kur'an-ı Kerim, namaz, abdest, tatlı tatlı böyle sureler öğretilmeye başlanıyor.
Evet.
Çocuğun böyle kapasitesini aşmayacak şekilde. Çocuk ister istemez böyle özellikle her şeyi görselleştirmeyi, nesneleştirmeyi, bu tarz işte dış dünyaya karşı çok duyarlı olan, mesela bu kabiliyeti buraya doğru olan bazı çocuklarımız var. Özellikle onlar mesela o benzemesiyle ilgileniyor, hasreten ilgileniyorlar.
Evet.
Her mesela anne diyor ki 3 çocuğum var ama bunda böyle sorular var diyor yani.
Evet.
O diğer ikisinde ben böyle şeyler duymadım hocam. Bu sonuncu böyle oldu. Sonra bir bakıyoruz o çocuk büyüyor büyüyor ve çok önemli bir üniversitede mesela sanat alanında ihtisas yapıyor.
Maşallah. Mizacı, evet, kişiliği.
Mizacı. Çünkü mizacı oraya doğru bir şey var. Orada anne yaş grubuna göre mümkün olduğu kadar basitleştirerek aslında hani hayal dünyasında bu konuda özgür olduğunu, fakat gerçeklikte aslında hiçbirimizin tam olarak Allah'ın cemalini henüz görmediğini ve bunun görmenin ancak ona çok yaklaştığımızda cennette mümkün olacağını söylemek çocuk için zaten inşallah yeterli olacaktır.
Hı hı.